Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sayısal mantık problemleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz canlar. Kitabımızın yüz yirmi üç ve yüz yirmi dördüncü sayfasındaki soruları çözeceğiz. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. X en çok üç basamaklı pozitif bir tam sayı olmak üzere. T X, X sayısının basamaklarındaki rakamların toplamı, Ç X, X sayısının basamaklarındaki rakamların çarpımı biçiminde tanımlanıyor. Örnek, T otuz iki nedir? üç ile ikinin toplamına eşit. Ç otuz dört ise üç ile dördün çarpımına eşit. Buna göre eşitliğini sağlayan en büyük x sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar sayımız rakamlarından biri ya da en az biri sıfır olursa eğer rakamları çarpımı sıfır olacak. O zaman T sıfır ifadesi de sıfıra eşit olacak. Demek ki rakamlarından biri kesinlikle sıfır olmamalı. O yüzden A'yı ve B'yi eliyoruz. Bu tür sorularda şıklardan gidin arkadaşlar. Şimdi ben şıklarda gördüğüm en büyüğü alacağım. Hemen buradan Ç sekiz yüz yetmiş beşi hesaplayacağım. Bu sekiz çarpı yedi çarpı beştir. beş kere sekiz kırk. yedi ile çarptığımızda iki yüz seksen olur. Buradaki iki yüz seksen Ç X'in cevabıdır. Şimdi T iki yüz seksen dediğimde ise iki artı sekizden on bulmuş oluruz. Ne arıyoruz? Eşittir üç ifadesini arıyoruz. Demek ki bu olamaz. Gelelim sekiz yüz elli üçe. Bu arkadaşlar Ç sekiz yüz elli üç olur. sekiz çarpı beş çarpı üç, kırk çarpı üçten yüz yirmi gelir. O zaman T yüz yirmi ifadesi ise bir artı iki artı sıfırdan üç olur ve cevabımız D olur arkadaşlar. Bir matbaada sabit hızla çalışan üç makinede iki farklı kitap basılacaktır. Birinci makina saatte bin iki yüz sayfa, ikinci makine saatte dokuz yüz sayfa basmaktadır. Birinci makine birinci kitabı on altı dakikada basmıştır. İki, ikinci makine her iki kitabı toplam otuz altı dakikada basmıştır. Üçüncü makine ikinci kitabı yirmi iki dakikada basmıştır. Üçüncü makinenin saatteki baskı sayısı nedir? İşimiz kolay arkadaşlar. Bakın birinci makine saatte bin iki yüz sayfa basıyormuş. Yani bir saat altmış dakikaya altmış dakikada bin iki yüz sayfa basıyormuş. Peki birinci makine kaç dakika çalışmış? on altı dakika. on altı dakikada kaç sayfa basar? yirmi katı yirmi katı şeklinde alırsak üç yüz yirmi sayfa basar. Bu birinci kitabın sayfa sayısıdır. Hemen yazalım arkadaşlar. Birinci kitap toplam üç yüz yirmi sayfadır. Şöyle boyayalım.
Gelelim diğerine. İkinci makina her iki kitabı toplam otuz altı dakikada basmıştır. Arkadaşlar saatte dokuz yüz sayfa basıyor ikinci makina. Yani altmış dakikada dokuz yüz sayfa basıyor. O zaman otuz altı dakikada ne olur? Bunu hesaplayacağız. Arkadaşlar otuz altı çarpı dokuz yüz bölü altmış diyorum. Buradan beş yüz kırk sayfa geldiğini görüyoruz. Fakat bu beş yüz kırk sayfa birinci kitap ile ikinci kitabın sayfalarının toplamıdır. O zaman ikinci kitabımız kaç sayfadan oluşur? beş yüz kırktan üç yüz yirmiyi çıkardığımızda iki yüz yirmi sayfa olarak buluruz arkadaşlar. İkinci kitabı da bulduk. Gelelim üçüncü makineye. İkinci kitabı yirmi iki dakikada basmış. Yani arkadaşlarım yirmi iki dakikada iki yüz yirmi sayfa basıyormuş. O zaman saatte diyor ya, üçüncü makinenin saatteki baskı sayısı kaçtır diyor ya, altmış dakikada ne kadar basar? on katı on katı şeklinde düşününce altı yüz sayfa bastığını buluruz. Ve geldik üçüncü sorumuza. Harun öğretmen tahtaya aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Öğrencilerden bu tablonun hücrelerinden herhangi ikisini silerek eşitliği sağlamalarını istemesi üzerine öğrenciler dördüncü ve dokuzuncu bölmeleri silerek eşitliği sağlamışlardır. Burada yazılı arkadaşlar. Mesela şunu sildiğinde yirmi dört bölü iki eşittir on iki olması lazım. Bunu sildiğinde dokuz artı üçten on iki geliyor arkadaşlar ve eşitlik sağlanmış oluyor. Daha sonra Harun öğretmen aşağıdaki tabloyu hazırlamış ve öğrencilerinden aynı şeyi yapmalarını istemiştir. Buna göre öğrencilerin eşitliğini sağlamak için sildiği iki bölmedeki sayıların çarpımı nedir? Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Neler olabilir? Bakıyorum burada iki yüz elli altı var. Burada altı yüz doksan iki var. Hmm. Arkadaşlar ben şuradan altıyı silersem ne olur? iki yüz elli altı eksi doksan iki olur ve buradan cevap yüz altmış dört gelir. yüz altmış dört olması için de şuradaki dokuz rakamını kaldırmamız gerekir. E kaldırdığımız rakamlar altı ve dokuzdur. Bunların çarpımı sorulmuş arkadaşlar. altı kere dokuz elli dört olur. Ahmet'in elindeki arızalı hesap makinesi çift bir rakama basıldığında bu rakamın bir fazlasıyla, tek bir rakama basıldığında bu rakamın bir eksiğiyle işlem yapmaktadır. Örneğin bu makine ard arda iki ve bir tuşlarına basıldığında ikiye basıldığında bir fazlası olacak, bire basıldığında bir eksiği olacak arkadaşlar. Makine ekranında oluşan görünüm aşağıdaki gibidir.
Ahmet bu bozuk hesap makinesinde bir çarpma işlemi yapıyor ve işlemin sonucunun doğru çıktığını fark ediyor. Ahmet'in yapmış olduğu işlem aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, gözüme hemen B şıkkı çarpmakta. Şimdi yazacağı sayılar kırk dört çarpı elli beş olacaksa, mesela hesap makinesine kırk dördü yazacaksa arkadaşlar, bunun için çift rakamlara tıklaması gerekir. dörde bastığında beş görünecek, diğer dörde bastığında da beş görünecek ve elli beş olacak. Çarpı elli beş yazmak istiyor. E beşe bastığında dört görünecek, bir eksi. beşe bastığında bir eksi olacak ve sayı yine aynı ifadeye eşit olacak. O yüzden cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Emre ve Bülent birlikte yüz altmış beş dakikada bitirecekleri bir işi yapacaklardır. Emre'nin saati doğru zamana göre on dakika ileriyken Bülent'in saati altı dakika geridir. Şimdi arkadaşlar şuraya diyelim ki gerçek saat. Gerçek saatte Emre on dakika ileri, gerçek saate göre Bülent altı dakika geri. Bu şekilde şekillendirdim. Emre'nin saatine göre on bir otuzda birlikte işe başladıklarına göre Bülent'in saatine göre saat kaçta bitirirler? Arkadaşlar yüz altmış beş dakika kaç saattir? İsterseniz şöyle altmış dakikaya bölerek hesaplayalım. Buradan arkadaşlarım ne geldi? iki saat kırk beş dakika geldi. yüz altmış beşe altmışa bölerek kaç saat olduğunu buluyorum. Kalan da dakika olacaktır. iki saat kırk beş dakika geldi. O zaman Emre'nin saatine göre on bir otuzda başlıyor. iki saat kırk beş dakika sürüyorsa bu on üç yetmiş beş demektir. altmış dakika bir saat olduğu için buraya bir saat ekliyorum arkadaşlar ve yetmiş beşten altmış çıkardığımda on beş kalıyor. Emre'nin saatine göre bu on dört on beştir. on dört on beşte biter. E, Bülent'in saatine göre saat kaçta biter? Emre ile Bülent'in arasında on altı dakikalık bir fark var. İşte on dört on beşten on altı dakikayı çıkarmalıyım arkadaşlar. Buradan bir altmış alıyorum, yetmiş beş. E, yetmiş beşten on altı çıkardığımızda elli dokuz gelir. Burada da ne kaldı? on üç kaldı. on üç nokta elli dokuz Bülent'in saatine göre olur arkadaşlar. Bir mağazanın düzenlediği promosyonda bir ayakkabı ve bir pantolonu birlikte alana bir kravat, bir kazak ve bir pantolonu birlikte alana bir gözlük, bir kazak, bir ayakkabı, bir pantolonu birlikte alana bir saat hediye ediliyor. Bu promosyon sonunda seksen kravat, hemen şuraya seksen yazalım, altmış beş gözlük ve altmış tane saat hediye edildiğine göre promosyondan faydalanan müşterilere kaç tane pantolon satılmıştır? Hemen pantolonları bir işaretleyeyim arkadaşlar. İşimiz kolay. Bir pantolon bir ayakkabı alınca bir kravat oluyor. O zaman seksen kravat olması için seksen tane pantolon alması gerekiyor. Öyle değil mi? Burada bir gözlük için bir tane pantolon alması lazım kazakla birlikte. O zaman altmış beş gözlük için altmış beş pantolon alması gerekir. Burada arkadaşlar bir kazak, bir ayakkabı, bir pantolonla birlikte, yani bu üçü birlikte alınınca bir tane saat hediye ediliyor. E, altmış saat hediye edilecekse her birinden altmışar tane alınması lazım. altmış tane pantolon olur. Şimdi bunları topluyorum arkadaşlar. on iki, yirmi, demek ki iki yüz beş tane pantolon satılmıştır. N tane yarışmacının katıldığı bir bilardo turnuvası ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Her yarışmacı diğer yarışmacılarla ikişer kez karşılaşacaktır. Toplam üç yüz altı oyun oynanmıştır. N kaçtır? Tabii ki daha önce böyle bir soru çözdüysen hemen dersin ki n çarpı n eksi bir eşittir üç yüz altı. Ama eğer çözmediysen sana şöyle anlatayım. Mesela elimizde üç kişi olsun arkadaşlar. A, B, C. Mesela A kişisi ne olacak? B ve C ile karşılaşacak. B kişisi de A ve C ile karşılaşacak. C kişisi de A ve B ile karşılaşacak. Şimdi arkadaşlar bu durumda B A, A B olmak üzere her biri iki kez karşılaşmış oluyor. Bakın arkadaşlar A C, A C iki kez karşılaşmış oluyor. B C, B C. O zaman iki kez karşılaşacaklarsa şöyle hesaplamalıyız. Bir kişi iki kişiyle karşılaşıyor. Burada arkadaşlar toplamda üç kişi var. üç kişi kaç kişiyle karşılaşır? üç çarpı ikiden altı. altı kere karşılaşmış olur. Yani altı kere oyun oynanmış olur. O zaman arkadaşlar bunu ne kişiye göre yaparsak. Mesela bir kişi kendisi dışında n eksi bir kişi kaldığından n eksi bir kişiyle oyun oynayacak. Her bir kişi n eksi bir kişiyle oyun oynuyor. Elimizde n tane kişi var. O zaman bir kişi n eksi bir oyun oynuyorsa n kişi n çarpı n eksi bir oyun oynayacak. Arkadaşlar ve bu ifade üç yüz altıya eşitmiş. Hemen şöyle üç yüz altıyı çarpanlarına ayıralım. üçe bölünür, yüz iki üçe bölünür, otuz dört ikiye bölünür, on yedi on yedi. Bakın ardışık olarak yazılmış. Biz de ardışık olarak yazarsak on sekiz çarpı on yedi olur. Burası on sekiz, burası on yedi olmak üzere n'yi on sekiz buluruz arkadaşlarım.
Suat'ın girmiş olduğu bir deneme sınavı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Sınav yirmi dört matematik, otuz iki Türkçe ve yirmi fen sorusundan oluşmaktadır. Sınav süresi otuz beş dakikadır. Doğru yapılan matematik, Türkçe, fen sorularının her biri sırası ile iki virgül bir, bir virgül sekiz ve sıfır virgül altı puan getirmektedir. Suat bir matematik sorusunu en az kırk saniyede, bir Türkçe sorusunu en az otuz saniyede, bir fen sorusunu en az otuz altı saniyede çözebildiğine göre bu sınavdan en fazla kaç puan alınabilir? En fazla puan almasını istiyorsak arkadaşlar, bakın katsayısı yüksek olanların, e, yüksek olanları daha fazla çözmesi gerekir. Mesela önce sınav süresini saniye cinsinden bir hesaplayalım arkadaşlar. bir dakika altmış saniyedir. O zaman otuz beş dakika otuz beş çarpı altmıştan altı kere beş otuz, altı kere üç on sekiz, üç daha iki bin yüz saniye olur. Toplamda geçen süre iki bin yüz saniye. Örneğin yirmi dört matematiğin hepsini yapmış olsun arkadaşlar. Bir matematik için en az kırk saniye gerekiyor. O zaman yirmi dört matematik için yirmi dört çarpı kırk diyeceğiz. O da bize dört kere dört on altı, dokuz yüz altmış saniyeyi verecek. Türkçenin de hepsinin yapıldığını düşünelim. Bir Türkçe sorusu en az otuz saniye arkadaşlar. O zaman otuz iki Türkçe otuz iki çarpı otuzdan dokuz yüz altmış saniyede olacaktır. Bunları toplarsam bin dokuz yüz yirmi saniye olur. O zaman fen sorusunu çözecek zamanı var. iki bin yüzden bin dokuz yüz yirmiyi çıkardığımızda arkadaşlar yüz seksen saniye kalmakta. Bir fen sorusunu en az otuz altı saniyede çözüyor. O zaman yüz seksenin içinde kaç tane otuz altı var? Hemen bakıyorum. Arkadaşlar beş kere desek altı kere beş otuz, on beş, evet. beş tane fen sorusu çözecekmiş demek ki. Şimdi puanını hesaplayalım arkadaşlar. yirmi dört matematiğin hepsi yapılmış. Katsayısı iki virgül bir. O zaman yirmi dört çarpı iki virgül bir diyorum. Artı. Türkçenin de hepsi yapıldı. otuz iki çarpı bir virgül sekiz. Alacağı puan odur çünkü. Artı fenden beş soru yapıldı. Arkadaşlar bir fen sorusu sıfır virgül altı puan. beş tanesi ne olacaktır? beş çarpı sıfır virgül altı. Şimdi burayı çarpmalıyız arkadaşlar. Mesela, mesela ben bunu yirmi artı bir şeklinde düşünürsem dört yüz seksen, e, artı yirmi dörtten beş yüz dört gelir. Bir virgül sola kaydırırsam elli virgül dört gelir. Arkadaşlar bunu da otuz iki çarpı on artı sekiz şeklinde düşünelim. Buradan da üç yüz yirmi artı sekiz kere iki on altı, yirmi dört, iki yüz elli altı gelir. iki yüz elli altı ile üç yüz yirmiyi topladığımızda ise beş yüz yetmiş altı olur. Bir virgül sola kaydırdığımızda elli yedi nokta altı olur. Aslında kafadan yapacaktım ama nasıl işlem yaptığımı göstermek istedim arkadaşlar. Tabii bunu gösterene kadar alt alta yazıp çarpsak daha iyiydi. Sonra beş ile sıfır virgül altıyı çarptığımızda üç geliyor arkadaşlar. Bunları toplayacağız. Mesela virgülden sonra neler var? dört, altı var. Topladığımda on olur. Elde var bir. Ee, elli sekiz, elli daha yüz sekiz, üç daha yüz on bir. Demek ki yüz on bir puan alıyormuş arkadaşlar. A ve B marka tartılar ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. A tartısı üç kilogram fazla tartmaktadır. B tartısı yüzde on fazla tartmaktadır. Ufuk A tartısında, Celal B tartısında tartılıyor ve ağırlıkları toplamı yüz altmış beş kilogram çıkıyor. Celal A tartısında, Ufuk B tartısında tartılıyor ve ağırlıkları toplamı yüz altmış sekiz kilogram çıkıyor. Ufuk ile Celal'in ağırlıkları farkı kaç kilogram olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar diyor ki bize A tartısı diyor üç kilo fazla, B tartısı ise yüzde on fazla tarttığı için buradaki ağırlığın bir virgül bir katıdır diyor bize. Hani yüzde on fazla diyor ya arkadaşlar, yüzde yüz artı yüzde ondan bu yüzde yüz on demektir. Yani yüzde on bölü yüzden o da bize bir virgül biri verir. Şimdi şurayı silelim. Devam edelim. Diyor ki Ufuk A tartısında tartıldığında ne olur? üç kilo fazla tartılır. U artı üç. Celal B tartısında tartılıyor diyor. O zaman Celal'in ağırlığını bir virgül bir ile çarpıyorum. Ve toplam ağırlık yüz altmış beşmiş. Arkadaşlar U artı bir virgül bir C ifadesi üçü sağ tarafa aldığımızda yüz altmış iki olur. Celal A tartısında tartılırsa arkadaşlar üç kilo fazla tartılır. Ufuk B tartısında tartıldığına göre U çarpı bir virgül bir olacak ve bu ifade yüz altmış sekize eşitmiş arkadaşlar. üçü bu tarafa aldığımızda C artı bir virgül bir U ifadesi yüz altmış sekiz eksi üçten yüz altmış beş olur. Bana aralarındaki kilo farkını soruyor arkadaşlar. Mesela yukarıdaki ifadeyi eksiyle genişletelim ve bunları toplayalım. Eksi U artı bir virgül bir U ne demektir? sıfır virgül bir U demektir. Eksi bir virgül bir C artı bir C'den arkadaşlar eksi sıfır virgül bir C demektir. Burada eksi yüz altmış iki artı yüz altmış beşten üç gelir. sıfır virgül bir parantezine aldığımızda U eksi C bir bölü on olur ve onu karşı tarafa çarpı olarak geçirdiğimizde kiloların farkını otuz olarak bulmuş oluruz arkadaşlarım.
Aşağıdaki tabloda X, Y, Z ürünlerini satan bir şirketin belirli bir dönemde bu ürünlerin stok durumu ve birim ürün başına satıştan elde edilen kar miktarı verilmiştir. Mesela arkadaşlar burada birim başına yirmi sekiz T L kar edilmiş. Burada birim başına otuz üç T L kar, burada da otuz altı T L'lik bir kardan bahsediyor. Okuyalım. Bu ürünler ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Y ürünü tek başına satılmamakta. X ürünü ile birlikte satılmaktadır. Y ürününün bir birim satın almak için iki birim X ürünü satın almak gerekir. X ve Z ürünleri tek başına satılabilmektedir. Stoktaki ürünlerden toplam altı yüz kırk birim satılırsa firmanın karı en az kaç T L olur? Arkadaşlar bakın adım adım ilerleyeceğiz. Diyor ki Y'nin satılabilmesi için diyor X'ten diyor iki birim satılması gerekiyor. Mesela burada bunun tamamının satıldığını düşünelim. dört yüz X satılacaksa bunun yarısı kadar Y satılabilir. Bakın arkadaşlar dört yüz yarısı nedir? iki yüz. Tamam. Bana ne diyor? Firmanın karı en az nedir? İşte burada karın en az olabilmesi için karın en az olduğu kısımları fazla tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada dört yüzünün satıldığını düşünürsem yarısı kadar Y satılacak. dört yüz artı iki yüzden altı yüz oldu. altı yüz kırk istiyoruz. O zaman Z'den de kırk birim satılması lazım. Bir tanesinden yirmi sekiz T L kar ediliyor. dört yüz tanesinden ne olur? dört yüz çarpı yirmi sekiz kar edilmiş olur. dört kere sekiz otuz iki, sekiz, on bir bin iki yüz olur arkadaşlar. Şimdi burada bir tanesinden otuz üç T L kar ediliyor. iki yüz tanesinden ne olur? iki yüz çarpı otuz üç diyorum. iki tane sıfır altmış altı olacak. Bir tanesinden otuz altı T L kar ediliyor. kırk tanesinden ne olur? kırk çarpı otuz altı, bir tane sıfırı koyalım. altı kere dört yirmi dört, on iki, yüz kırk dört. Bunların toplamı bize toplam karı, en az karı verecektir arkadaşlar. Şöyle topluyorum. on iki, yedi, sekiz, dokuz, on dokuz bin iki yüz kırk olarak buluruz gençler. Bir okulda belirli bir öğretim yılında kayıt olan öğrencilerin her birine aşağıdaki kurallara göre bir okul numarası verilmiştir. iki bin on beş doğumlu olan öğrencilere birden başlayarak tek sayılar numara olarak verilmiştir. iki bin on altı doğumlu olan öğrencilere ikiden başlayarak çift sayılar numara olarak verilmiştir. iki bin on altı doğumlu öğrencilere verilen son numara doksan altıdır. Hmm. O zaman şöyle yazalım mı arkadaşlar? ikiden başlıyor çift sayılar. Bu iki, dört, altı, sekiz nokta nokta genel gösterimi de iki n'dir.
Arkadaşlar son numara doksan altı ise burada neyi doksan altı bölü ikiden kırk sekiz buluruz. Yani terim sayısı kırk sekiz oldu. Burada iki bin on altı doğumlu kırk sekiz kişi varmış arkadaşlar. Devam edelim. O yıl kayıt olan iki bin on altı doğumlu öğrenci sayısı o yıl kayıt olan iki bin on beş doğumlu öğrenci sayısının yüzde altmışıdır. O zaman diyeceğiz ki yüzde altmışı kırk sekiz ise yüzde yüzü nedir? sekiz katı ona bölmüş. sekiz katı sekiz yüzdür. ona böldüğümüzde seksen kişiyi verir arkadaşlar. O zaman iki bin on beş doğumlu kaç kişi varmış? seksen kişi varmış. Ve diyor ki o yıl kayıt olan iki bin on beş doğumlu öğrencilere verilen son okul numarası nedir? Arkadaşlar burada birden başlıyor ve tek sayılar şeklinde ilerliyor. O zaman birden başlayalım. bir, üç, beş, yedi şeklinde ilerliyor ve son terim arkadaşlar iki n eksi birdir. Burada terim sayısı seksen olmalıdır. N yerine seksen yazdığımızda son öğrencinin, e, o numarasını bulmuş oluyorum. yüz altmış eksi birden yüz elli dokuz gelir arkadaşlarım. Ee, evet cevabımız Edirne'dir. Bir an yüz elli dokuzu göremedim. Ve geldik on ikiye. Bir içecek firması beş gazoz kapağı getirene bir şişe gazozu bedava vermektedir. Bu firmadan altmış altı şişe gazoz olan bir kişi en çok kaç tane gazoz içebilir? Bir kere arkadaşlar altmış altı tanesini içecek değil mi? Şimdi burada beş gazoz kapağı verince bir tane bedava alıyor ya. Acaba içerisinde kaç tane beş var bunun? Onu bulalım arkadaşlar. Bu da e, şöyle yapalım, on üç kere vardır ve kalan birdir. Bakın burada bir kapak kaldı. beş kapakları verince, beşer kapakları verince on üç tane bedava gazoz alıyorum arkadaşlar. O zaman o on üçünü de içtim mi? Ve artı arkadaşlar bir kapağa on üç kapak daha ekleniyor ve geriye on dört kapak kalıyor. E on dördü beşe böldüğümüzde arkadaşlar geriye dört kapak kalıyor ve iki şişe daha gazoz içmiş oluyoruz. Şimdi dört kapak kalmıştı. iki şişe daha gazoz içince iki kapak daha geldi ve toplamda altı kapak oldu. E bunlardan beş kapağını verdiğimde arkadaşlar bir tane daha gazoz içebildiğimden buraya da bakın altı bölü beş bir diyorum arkadaşlarım. Burada bir kapak ve bir gazoz olmuş oldu. Bu, ve bu bir gazozu içtiğimde geriye bir kapak artı bir kapaktan iki kapak kalmış oldu. Şu anda kaç tane gazoz içebildiğini bulmuş olduk arkadaşlar. Topluyorum. Ee, buradan on üç, on beş, on altı gelir. on altı ile altmış altıyı toplarsak toplam seksen iki olur değerli öğrencilerim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kırk dokuzuncu testimizi de tamamladık. Umarım faydalı olmuştur. Birbirinden güzel sorular çözdük. Arkadaşlarım gerçekten sayısal mantık problemleri oldukça önemli ve karşımıza böyle sorular da gelebilir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki sayısal mantık problemlerinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.